Müge Anlı günlerde Sinop'un bir köyünde yanan bir evin izini sürüyor. Üç kişinin sır olduğu eve dair bugün yeni ve zor sorular gündeme geldi. Stüdyodaki konuklar birbirlerine daha sert ithamlarda bulundu ama kurulan her cümleyle birlikte çelişkiler daha da arttı.
Ahşap ev yandı, içeride olduğu iddia edilen 3 kişi ise sır oldu.
Ben ona Bir bak.
Siz yaptınız bunu. Bunu siz yaptınız. Refiye Yaman.
Senin Allah.
Ben burada size çamur attım mı bak bugüne kadar?
Sana. Ben buraya ben başvuran benim.
Ben burada sizi tanımak için çıktım buraya sadece.
Kardeşim peşine ben geldim, siz gelmediniz.
Ben buradayım, bak buradayım. Burada.
Müge Anlı Sinop'taki esrarengiz yangının peşini bırakmadı.
Senin o saatte evde olman gerekirdi. 9 dakika önce seni arayan ve evde olduklarını söylediğini iddia ettiğin kişiler evde değiller. Evde değiller. Yani o çocuk seni eve gofret getir diye arayamaz. Çünkü o sırada evde değil. Ne hayırı, ne hayırı, ne hayırı.
Bir dakika burada.
9 dakika önce aramış, gofret istemiş. Nereye gidiyor 9 dakikada? Her şeye hayır, her şeye hayır.
Birinci giden Cevdet Yıldız.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sen git Cevdet Yıldız'la ne yapacaksan yap. Aa, Nurten dedim, bence dedin namus meselesi yüzünden dedin öldürüldü dedin. Biri ya da birileriyle görüştü ya da görüşürken görüldü. Bu nedenle hayatına son verildi dedin. Hayatım bir isim var mı? Burada söylemesen de bir isim var mı düşündüğün?
Var, Var. Diyenlerin ismi var. Ben o demedim, o demedim, ben kimse demedim.
Tansiyon günlerdir olduğu gibi yine yüksekti.
Sen Nurten denildiği zaman neden havalanıyorsun? Bana onu söyle. Her gece neden bir gelinin evine çay içmeye gidiyorsun? Onu söyle.
Ben Nurten orada olmadan da gidiyorum.
bu kız sabah akşam misafir ağırlamış. Bana sesini yükseltme bir. Bana sesini yükseltme, karşında bir bayan var, terbiyesizlik yapma, haddini bil.
Şov yapma, şov yapma.
Şaban Bey. Oho.
Evet.
Konuşamazsın benim konuğumla öyle. Ona sen öyle sus mus diye bağıramazsın. Dün Cevdet'in mafyası geldi, hiçbirinizin sesi çıkmadı.
Ben her zaman sıkım çıkar Müge Hanım.
Şenay Hanım'a söylüyorum. Ben namusumu sevk etmeye gelmedim. Annesi evime geldi. Benim yeğenimi yediz, ablamının oğlumu nikahlayacaksın dedi.
Ay yok artık daha neler
Müge abla,
Köy sakinlerinin yeni iddialarıyla gözler yine muhtarlık seçimlerine çevrildi.
Evin yangınının olduğu gün, Recep Özcan'ın ağlalarının yakıldığı gün bizim de babamın aldığı 2700 küsür metre yer var. Onun üç tarafı tel çekildi. 250 metre teli 150 yerinden kesmişler. Tel kesmeyi yani böyle bir kişi günün akşamına kadar kesmeye imkan yok. Benim babamı veya benim Cevdet'i desteklemekten dolayı mı kesildi? Onu yapan kişiler biliyor. Şaban Özcan'ı muhtar yapmamak için ben Cevdet Özcan destek.
Oyu son güne kadar Cevdet dayı'ya verecektim. Dediğim gibi.
Bir dakika bak. Son güne kadar Cevdet dayına verecektin. Peki evet. Şimdi ne bu samimiyet? Ben oraya muhtar adayı olacaksam her gün çay içtiğim adam karşı tarafa oy verecekse kusura bakmasın, ben o çayı içmem.
Veremezdi ki.
Niye vermiyor?
Annesi oradayken veremezdi. Benim amcamın kızı.
Senin öz kardeşin vermiş.
Var.
Amcanın kızının oğluna sen ne bakıyorsun?